Abi ne haber?
Eyvallah, sağ olun.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Vallahi iyi. Bugün kötü başladık biraz ya.
Dur bismillah de başlarsın, iyi başla.
Tamam.
Pazarın başında ucundakinde tartıştı da adam çekemezsin mekemezsin trip yaptı.
Tamam dedik, çekmeyeceğiz, atmayacağız. Hala uzatıyor. Fiyatını soruyoruz diyor sana kuş yok.
He. Sana kuş yok. Neymiş, morali bozuldu. Böyle bir adamın morali bozulur mu işte?
Sanki
He.
ya neyse ya. Sinirlerim bozuk. Sikecek adam çok işte.
Manyak damardır ya.
İdare ediyoruz.
Şöyle bir saniye abi.
Şöyle yapalım şöyle.
O da kara. O da biraz karalık var ama.
Maşallah maşallah.
Şampiyon olması bizi değiştirmez.
Güzel güllü bangolar var.
Çok güzeller.
Evet maşallah.
Bak kafaya bak, misket valla.
Maşallah maşallah. Sen ne diyorsun yavru şey yapamıyorlar bile ya. Mecbur bakıcı bakıcı mı?
Ben bunları uzaylı diyorum.
Aynen öyle. Uzaylı diyor. Japon bunlar herhalde. Değil mi?
Yok abi, normal bango. Yerli bango.
Yerli mi? Patlak göz de vardı, onun için diyorum.
İstanbul'un yerli kuşları bunlar.
Bu ne kadar abi günah?
Değişiyor kardeşim şeyine göre. Kuşuna bakıyor.
Abi çıkışta alalım bunu. Burada dursun. Koli bulamadık ya.
Kuşuna göre değişiyor. Sen beğen, fiyat söylerim ben.
Ha mesela çift çift göster, ben onlara şey yapayım. Ha, tek tek.
Çikolatalı mesela kaç para?
Arkadaşı göstersene abi.
Çikolatalı çıkarmadan.
Çıkarmadan şeyleri.
Fiyat olarak fiyat.
Yok, çift olarak abi, yani tek olarak değil.
Şunun güzelliğine bak ya. Yemin ederim insan bakmaya doyamıyor.
Aynen öyle.
Ya bir köfte yerinde ya. Açız ya.
Ya Eyüp
Ya bırak.
Çünkü hoşuma gitti.
Hoş bulduk baba. Nasılsın? İyisin inşallah. Allah kolaylık versin.
Kadir abi gidiyorum. Bir turlayayım geleceğim yine. Tamam. Satılmazsa kısmet bizim.
Sıkıntı yok. Sen gez gez bulursun. Adam aldı vallahi. Kur'an çarpsın aldı. Sen o sabuniye baktın bıraktın. Adam dedi vallahi böyle kardeşim. Birol abi ne haber? Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sağ ol. Allah razı olsun kral.
Ben sana söyledim almadım vallahi. Hem de kuşlar uçan kuşlar.
O çikolata kanatlar ne kadar? Bangolar. Takımı.
O ikisi 250 abi.
Bak şunlar var ya şey diye geçiyor ha. Eski Alman mısırlısı diye geçiyor bunlar.
Evet öyle. Öyle abi. Vallahi abi uygun varsa pazar burada geçin alın abi. Ben size söylüyorum.
Şunlar çok güzel kuşlar.
Uygunu varsa geçin alın abi.
Şunlar çok güzel.
Ben açık açık söylüyorum. Baba bir çay da bana getirsene. Birol abi çay içer misin?
Vallahi yeni içtim. Allah razı olsun kral.
Bu çay içiyor mu? Bir çay da bana getir babam ya.
Bu baskaların çifti ne kadar?
Şu kaç lira mesela şu erkek?
Abi o erkek tek olur 150 abi.
Abi vallahi arasam bulunacak tarzda değil. O eski Alman mısırlısı diye geçiyor onlar.
Vallahi daha uygunu varsa. Aha o kıymetli.
Sende var mı daha önce bunlar?
Perçinli vardı. Eşi öldü de emaneten vuracağım ya. Şimdi perçinli perçinli.
Ya al onu vur işte abi diyorum sana ya. Daha istiyorsan şu dişiyi al.
Kusura bakma kanla gelip oynadım. Bu kaldır kümesi dar kümes yani galiba. Çamur gibi bir şey. Ya ıslak ıslak yok. Islak ıslak çatıda kaldı abi.
Abim bunları takımları kaç liradan başlıyor?
Abi 400'e var, 500'e var, 300'e var, 300'e de var.
400'den başlıyor değil mi?
Ya kuşuna göre. Tam kafa kuyruk olursa 10 milyara da var.
Biraz abi yem alayım da.
Gene kaçar.
Hiç kuş almana gerek yok. Al bir çift bango alıştıralım. Bak da bango. Patır patır indir aşağı.
Seyirciler de yok ya. Bursa pazarındaki kepçeciler yok.
He, aynen öyle. Olsa da burada yakalayamazsın.
Burada kepçeciler iş görmez ki. Kapalı değil ya.
Evet, kapalı olmaz. Ha böyle olacak. Üzeri kapalı olacak. Tamam. Hele senin Bursa'daki iki kepçesi yok.
Güzel güzel şey oldu. Çeşit oldu. Bağlı olmasın.
Abi top sende.
Şey yap. Şuraları açalım yani.
Top sende.
Tamam tamam. Bıçak var mı sende?
Yok. Şöyle açın mı abi?
Hocam bir tane dişim vardı.
Abi.
Evet, çay isteyen, soğuk su isteyen.
Aynen aynen.
Süleyman abi benim kutudaki kalsın ha, kimseye verme.
Abi bak sen oradadır kuş. Ha ha.
Süleyman Baba yine şov yapıyorsun.
Abi neredesin be?
Ne yapıyorsun?
Birol abi hoş geldin abi.
Sağ ol canım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi vallahi işte seni görmeye geldim.
İyi, nereden geldin?
Abi ben İstanbul'dan geldim.
He, neresinden?
Abi Gaston Paşa.
Anladım.
Seni görmeye geldim abi, vallahi bekliyordum bayağıdır.
Eyvallah. Ne yaptın? Kuş almaya mı geldin?
Vallahi ben kuş vermeye geldim. Hem kuş almaya geldim.
Ne getirdin?
Ya kanat posta getirdim.
Çok güzel. Yavru mu bunlar?
Anne abi kendi kümesi falan var abi işte kanat posta seni falan çağıracak.
Kaç liraya veriyorsun onları?
Abi bilmiyorum da hani tam kesin bir şeyler söylemiyorum ama hani 200 liraya falan düşünüyorum.
200 lira.
Aynen abi.
Ya, güzelmiş ama ha postaları. Sarı kanat ha?
Aynen abi.
Çok güzel yetiştirmişsin ya.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Vallahi. Eyvallah kral, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Çok güzel. Şunun güzelliğine bak ya.
Helal Birol Karalı'na like atmayı unutmayın arkadaşlar.
He, sağ ol. Eyvallah, Allah razı olsun.
Beğeniler şelale.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de.
Hepsinden bir tane alsan 40 tane oluyor zaten.
Çok güzeller ya.
Senin bir tane kuş bırakmadım.
Dişi var ya.
Birol, Tekirdağ'ın gülünü de çek. Bak Tekirdağ'ın gülüdür bu.
Sağ olsunlar ya, selam verdiler. Allah razı olsun.
Ciddi. Helal tamam.